Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ufak bir hastalık, soğuk algınlığı. Ne ufağı lan, bayağı bir zorladı vallahi. Öyle grip mrip gibi bir şey de değildi yani. Ölümden döndüm. Biraz daha abartayım. Nihayet <clears throat> bir günlük aranın ardından geldik arkadaşlar. Ha bu arada çocuğuna bebek maması alamayan ama Suriyelilerin verilen bedava bebek mamalarını hayvan çiftliklerine verdiğini öğrenen zavallı. Sana da merhaba. Haberlere geçiyoruz arkadaşlar. Günün öne çıkan saçma sapan haberleri geliyor. Hazır mısınız? Hazırsınız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Haberlere geçelim. Efendim beş yüz milyon sermayeniz varsa banka kurabilirsiniz. Evet, B D D K bugün bir haber yayınlıyor. Q Bank, Q Yatırım Bankası diye bir banka kuruluyor. Bakıyoruz kurucularına Ali Ercan diye birisi, bilmiyorum yani kimdir, nedir, neyin nesidir. Yarın öbürsü gün daha detaylı çıkar ortaya. Bakıyoruz sermayesi beş yüz milyon. Ya beş yüz milyon sermaye ile banka, bir düşünmek lazım gerçekten. Ya bu bankanın kuruluş amacı nedir yani? Şimdi bir açıdan bakıyoruz Rusya-Türkiye ilişkilerine, diğer taraftan A B D-Türkiye ilişkileri, Avrupa Rusya ile arana mesafe koy diyor. Mir yatırım sistemi vardı. Bundan çıkardı bir bir. Bir taraftan tehdit ediyor Türkiye'yi. Diyor ki kardeşim sen Avrupa'dan borç alacaksın, dönüp Avrupa'nın düşman olduğu Rusya ile yürüyeceksin. Yok diyor, böyle bir şey yapamazsın bunu. Diğer taraftan Halkbank üzerinden, Ziraat Bankası üzerinden ve diğer bankalar üzerinden gelen tehditleri biliyoruz arkadaşlar. Acaba insan ister istemez şunu düşünüyor. Bu bankaların hepsi mimlendi de yarın öbürsü gün olası bir A B D Avrupa'dan gelecek olan bir yaptırımla sarsılacak, biz tekrardan sıfır bir banka kuralım. Buradan işlerimizi halledelim. Acaba böyle bir şey mi? İnsan ister istemez düşünüyor yani. Düşünce özgürlüğü var. Düşünüyoruz şu anda. Olabilir mi? Olabilir. Ama olmaya da bilir. Olmuş gibi de görebiliriz, olmamış gibi de görebiliriz. Ne olup biteceğine bakarız arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Yani eğer bilmiyorum yasalara aykırı veya Avrupa'ya e, aykırı işler yapılırsa zaten uyarı cezaları gelir. Ondan sonra da bir bakmışız Reza Zarrab gibi kaçmış. Tabii. Adam gitmiş orada ötmüş. Olur mu? Olur. <laughs> Ama artık tecrübelendiler. Öyle Reza gibi artık bırakmazlar tabii. Yani en azından gönderirse, gönderirlerse burada çoluğunu çocuğunu rehin alırlar ki hani orada gidip rahat bir şekilde ötmesin.
Efendim Zafer Partisi'nden bir hanım kızımız Kılıçdaroğlu'nun Amerika'ya gitmesiyle ilgili gitmişken Fethullah Gülen'le de bir görüş diyor. Çayını çorbasını iç diyor, elini eteğini öp diyor, öyle gel diyor. Tamam mı? Sözde böyle Kılıçdaroğlu'nu Fethullah Gülen üzerinden vuracak ya. He. Şimdi dönüp bu hanım kızımıza şu soruyu soralım. Malum Zafer Partisi, tabii Ümit Özdağ ne yapmıştı? Geçen çıktı programda ne dedi? Efendim bütün tarikatlara karşı değiliz biz. Bu tarikatlar arasında vatansever tarikatlar da var dedi. Kim bu vatansever tarikatlar? He? Hayırdır hanım kızımız? Sen de o tarikatlardan birine üyesin de bizim haberimiz mi yok? Şimdi yeni yeni tarikatlar türedi. Belki de onlardan bahsediyor. He. Tuhaf bir şey var. Yeni bir tane Kur'an-ı Kerim indirmişler. Kime nasıl inmiş bilmiyorum da. <laughs> Geçen ünlüler camiasından, bizim camiadan bir arkadaşla konuşuyoruz. Ya dedi bunlar manyak dedi ya. Nasıl dedim, ne oluyor, hayırdır? Lan dedi kendi götlerine göre dedi tarikat uydurmuşlar. Bir kitap indirmişler Kur'an-ı Kerim gibi. Kur'an'dan, İncil'den, Mincil'den ayetleri almışlar. Arapça yok, Türkçe. He. İşte başlarında da kadın var. Yani bilmiyorum artık daha detaylı. Acaba böyle bir tarikattan mı bahsediyor Ümit Özdağ? Yoksa Cübbeli Ahmet'ten mi bahsediyor? Acaba şimdi iki tarafta derin devlete çok yakın isimler olduğu için belki hani olur ya Doğu Perinçek, Cübbeli Ahmet kanka, o taraftan Ümit Özdağ, Cübbeli Ahmet kanka. Aslında Cübbeli ve Cübbeli tayfası bunlar vatansever mi olmuş oluyor acaba? He? Bir sormak lazım. Tarikatın vatanseveri, vatansever olmayanını nasıl anlıyoruz biz? Sayın Ümit Özdağ. Onu da söyle. Veya senin elinde nasıl bir cihaz var? Mesela tarikat şeyhlerini karşına dizeceksin. O cihazı tutacaksın. Tıt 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 tıt. Aynı altın bulur gibi tıt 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 tıt. Oo, bu vatan haini. Bunu geberdin. Böyle mi olacak? Ne saçmalıyorsunuz abi siz? Ne saçmalıyorsunuz? Birinin vatansever olup olmadığı size mi kalmış kardeşim? Anayasanın, hukukun, adaletin olduğu bir ülkede ne yapacaksın sen bunlara? Ne yapacaksın sen bunlara? Neye göre yasak koyacaksın? İşin içine ister istemez orada da şu geliyor. Acaba baba iş bu işte de rüşvet mi yürüyecek? Heh, rüşvetini veren yaşayacak, rüşvetini vermeyen yaşamayacak. Ya bu işler böyle arkadaşlar. Arkanda kitle varsa, oy potansiyeli varsa hiçbir parti, hiçbir parti seni yasaklayamaz. Hiçbir parti seni engelleyemez. Bunların hepsi iktidara gelmek için söylenen yalanlar.
Yok efendim dindar tarikat, yok efendim vatansever tarikat. A K P'yi Erdoğan'ı rahatlatacak haber iPhone'dan, Apple'dan geldi. Yer Brezilya. Brezilya'da bir mahkeme Apple'a on dokuz milyon dolar para cezası verdi. Sebebi de çıkarmış olduğu telefonlarda kutuların içinde şarj aletinin olmaması. Vatandaşı mağdur ediyorsun. Vatandaş şarj aleti almak için bir de para veriyor. Bu vatandaşı mağdur etmektir diyor. on dokuz milyon dolar para cezası veriyor. Tabii bir üst mahkemeye gidecek Apple. Oradan ne çıkar? Az çok tahmin edebiliyoruz. Muhtemelen bu kararı veren hakimlere, savcılara birer Apple iPhone hediye ederler. Şarj aleti de yanında. üç beş kuruş para atarlar ceplerine. Bunun yanı sıra bir üst mahkemedekilere de rüşveti basarlar. Bu cezayı almazlar. bir iki milyon dolarla kurtarırlar olayı. Şimdi bunu nasıl A K P'ye birleştiriyoruz? Şimdi bunu gören Erdoğan, ulan bizde de satılmıyor. Biz neden bunları yargılamıyoruz diyecek. Onlar on dokuz açtıysa Brezilya, oğlum biz Türkiye'yiz la, Brezilya kaçıncı sınıf? onuncu sınıf, biz altıncı sınıfız he. Tak hemen otuz milyon dolar. Cezayı geçirin baba. Tabii otuz milyon dolarlık cezayı belki alır. Belki bilmiyoruz. Apple Türkiye'de A K P'lilere ortaklıkta verebilir. Erdoğan'a yakın isimlere. Yani telefon telefon rüşvet işleri kesinlikle olmaz biliyorsunuz. A K P, A K P'nin çevresi bunlar namazında niyazında insanlar olduğu için bunlar kesinlikle böyle rüşvet müşvet bu tarz işlere bulaşmazlar. Ama belki ortaklık teklif etmek isterler, ona da sıcak bakmazlar. otuz milyon dolar cezayı basarlar. Tabii en azından seçime kadar ülkeyi rahatlatsın. Efendim Diyanet'in bugünkü Cuma hutbesinde hutbenin konusu kul hakkı, kamu hakkı. Evet, bilmiyoruz ne oluyor. Diyanet'in bu hutbesi şu an sosyal medyada konuşuluyor. Sebebi de Ali İmran suresinin yüz altmış birinci ayetinin belli bir bölümünü kesip başını ve sonunu söylemeden sadece kıyametle ilgili bölümünü söylemesi ve buradan esnafa, vatandaşa seslenmesi. Oysa ki o ayetin başı ayrı, sonu ayrı. Efendim diyor ki Diyanet, kul hakkının toplumun bütün kesimlerini ilgilendirdiği kamu hakkıdır. Kamu hakkı sadece hayatta olanların değil, henüz dünyaya gelmemiş çocuklarımızın, tüyü bitmemiş yetimlerin, muhtaç garip kimsesizlerin hakkıdır. Çok güzel. Güzel söylemiş. Evet. Kamu hakkını ihlal etmek çok büyük bir vebaldir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. İşte Ali İmran suresinin o bölümü. وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Tamam mı? İnşallah düzgün okumuşumdur. Kim devlet malına hiyanet ederse kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir diyor. İki Müslüman her alanda kamu hakkına riayet eder. Rüşvet, stokçuluk ve kara borsacılıktan uzak durur. Bak vatandaşa sesleniyor. Müslüman kamu hizmetine sorumluluğunu ağır bir emanet olarak görür. O işin, o işe özen gösterir. Devlet malına gözü gibi korur. Asla israf etmez. Devlet malını gasp etmez falan. Şimdi gelelim bu ayetin devamında. Diyor ki tam başında. وَمَنْ كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَقُلْ. Burada peygambere bir sesleniş var. Tamam mı? Sebebi de şuymuş arkadaşlar. Bedir Savaşı veya bu savaşlardan birisinde ganimetlerden birisi kaybolmuş. Müşrikler de demişler ki bunu alsa alsa Muhammed almıştır. Tamam mı? Onu hırsızlıkla suçlamışlar. Bu ayetin indiği söyleniyor. Yalan gerçek bilmiyoruz artık neyse. Bu ayetin meali şöyle arkadaşlar. Bir peygambere emanete hiyanet yaraşmaz. Kim emanete, devlet malına hiyanet ederse kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir. Sonra herkese asla haksızlığa uğratılmaksızın kazandığı tas tamam verilir diyor. Bir peygambere emanete hiyanet etmek yaraşmaz. Yani orada peygamberin hırsızlık yaptığı, emanete hiyanet ettiğini söylüyorlar ama o almadı diyerek bunu söylüyor. Bir nevi e, artık o zaman peygamber bu zamanda devlet adamı olarak mı adlandıralım bunu? Acaba Diyanet'in parası bitti de Erdoğan'a, A K P'ye subliminal mesaj mı veriyor diyelim? Nereden çıktı şimdi bu? <laughs> Anlamak mümkün değil. Yani ayetin ortasından girip sadece kıyamet bölümünü aldığı için, başını ve sonunu almadığı için e demek ki parası bitti, subliminal mesaj veriyor. Para gönder. <laughs> Baba ayeti ortadan kestim. Para gönder geldi ya. <laughs> Kesinlikle arkadaşlar böyle şeylere inanmayın. Böyle şeyler olur mu ya? Allah Allah. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Öyle şey olur mu? Yani bunu vermek istemişler, bunu vermişler. Koskoca Diyanet ayeti ortadan keser mi? Lütfen saçmalamayın. A K P'lilerin, M H P'lilerin gözü aydın. Sansür yasasının cezaevine sokan maddeleri meclisten geçti. Şimdi arkadaşlar, M H P'liler ve A K P'liler milletvekilleri mecliste hatıra fotoğrafı çektirmişler. Tabii büyük bir başarı, insanları cezaevine atacaklar ya. Neyi başardık? İnsanları cezaevine atacağımız maddeleri meclisten geçirdik. Bu büyük bir başarı. Evet, evet, çok güzel, harika, mükemmel. Şimdi dönüp bir baktığımızda arkadaşlar, zaten Türkiye'de son beş yılda Gerek basının, gerek sosyal medyanın geldiği durum ortada. Yani adamlar zaten sosyal medyaya baskı yapıyor. Adamlar zaten sosyal medyada haber yapılırken ince eleyip sık dokuyor. Mesela muhalif kanallar bir haber yaparken yalan olmasın diye elinden geleni yapıyor. Çünkü işin sonunda yargılanmak var, işin sonunda cezaevine girmek var. Ya bu ülkede bir sanatçı İmam Hatip'le ilgili bir şey söyledi diye cezaevine giriyor. Haber yapan her türlü girer. Onun için yalan olmaması lazım. E, yalan haber yok. Peki bunlar niye bunu çıkardılar? Bunu çıkarmalarının sebebi bir Sedat Peker, iki Cevheri Güven. Bundan dolayı. Bu iki sebepten dolayı. Bir üçüncü sebebi de yanına ekleyelim. O da Diyanet'in Kur'an kurslarında çocukları dürtenlerle ilgili. Maalesef böyle bir gerçek var. En basit işte gözümüzün önünde Erzurum'daki yaşanan olay. yedi sekiz tane erkek öğrenciye yoldan birini çevirmişler, demişler ki al sana yer, burada kal, çocukların başında dur. O da durmuş, dur, durarken de çoluğu çocuğu dürtmüş. Heh. Bu haberler yapılmaz. Yalanlayacaklar, şu olacak, bu olacak, bu haberlerin üstü kapatılacak. Onun yanı sıra da Cevheri Güven'le ilgili mesela haber yapıldığında veya Cevheri Güven'le ilgili bir tweet atıldığında, o tweet'i paylaştığında veya Sedat Peker'in videolarıyla ilgili bir şeyler olduğunda millet tedirgin olsun, paylaşmasın, korkutalım milleti, aman ha yediğimiz fışkılar ortaya çıkmasın. Nereye kadar? Nereye kadar? Oldu da önündeki seçimi kaybetti. Oldu da kaybetti. Ne olacak o zaman? Çıkardığın bütün maddelerle yargılanacaksın. Bu yasa geçen hafta çıkmış olsaydı, Fatih Altaylı diyor ya, bu yasa geçen hafta çıksaydı Kadıköy'deki patlama. Vali doğalgaz dedi. İmamoğlu hayır doğalgaz değil dedi. Doğalgaz patlamasının olmadığı da ortaya çıktı. Vali cezaevine girecekti. Vali cezaevine, İstanbul valisi cezaevine girecekti. Girer miydi? Girmezdi. O zaten kendilerini değil. Tamam, muhalefeti cezaevine sokmak için. İyi de zaten muhalefet yapmış olduğu yayın organlarındaki haberlere baktığımızda bu zamana kadar yalan haber yok. Yalanlayamıyor. Hangisini yalanlayacak? Neyi yalanlayacak abi? Belgeler, deliller, her şey ortada. Neyi yalanlayabilir? Ya buradaki amaç zaten belli. Sedat Peker'le Cevheri Güven. Ha Cevheri Güven'le ilgili mesela birkaç tane de haberi böyle birleştirmiş olalım en azından. Cevheri Güven'in mesela Almanya'ya demişler ki bunu bize ver. İadesini talep ediyoruz. Niye? İşte cemaatin bir kurumunda sigortası varmış. Niye cemaatin bir kurumunda çalışmış?
<laughs> Bankasya'ya para yatırmış. Evet. Bu sebeplerle Bankasya, bak Bankasya'ya para yatırmaktan, cemaatin herhangi bir kurumunda sigortası olmasından dolayı bu sebeplerle adamı Almanya'dan iadesini istiyorlar. Diyorlar ki verin bize bunu. Eğer ortada politik herhangi bir siyasi bir çıkar menfaat ilişkisi yoksa Almanya Squirtle, Vertirtle, Balbazar elektrik şoku Pikachu diyecek. Ne olabilir yani? Verir mi? Vermez. Vermez. Yani. Ya gerçekten <laughs> Bankasya'ya para yatırmak. Bir bankaya para yatırdın diye terörist oluyorsun bu ülkede ya. Şu sebebe bakar mısın ya? Cemaatin herhangi bir kurumunda sigortan var. O kurumu açan kim lan? O kurumu açan kim? Açan kim? Kim o kurumu açan? Açan da terörist. Açmasına müsaade eden de terörist. Heh, yarın öbürsü gün. İnşallah yönetim değişir. Değiştiğinde ne olur baba? Çıkardığınız yasalarla yargılanırsın. Hele ki bu A K P'yi destekleyen sosyal medyadaki o fenomenler var ya, A K P, A K P diye ölenler. Onları da göreceğiz. Onları da göreceğiz. Bak, hepsi kaçacak. Hepsi kaçacak. Aman ha, bu çıkarttığınız yasalarla bizi yargılarlarsa abi adamların videolarına bakacaksın, yarısı yalan. Bak yalan haber yapmışsın diyecekler. Tak, cezaevine. Mecbur kaçmak zorundalar. Giresun'da kameralara yansıyan ilginç kaza. Yaya geçidinde yürüyen vatandaş gidiyor kendini bir taksinin kaputuna atıyor. Sonra yavaşça kendini yere bırakıyor. Herkes şaşkın. Yani araba yayaya değil, yaya arabaya vurmuş oluyor. Tabii haber bu kadar. Haber nedir, detayları nelerdir, adama ne oldu, o an şekeri mi düştü, tansiyonu vardı da bu hale mi geldi, bunları bilmiyoruz. Belki de adam yaya geçidi olduğundan dolayı bu şoför arkadaşla dalga geçmiş olabilir. Her şey olur. Eyvallah. Ama biz şunu da düşünmemiz lazım. Maalesef dolandırıcı arkadaşlar da var. Burada kamera olmasaydı, heh, bu arkadaş da diyelim ki dolandırıcı. Ne olacaktı? Check-up yaptıracaktı. Tabii. Vatandaşı zor durumda bırakacaktı. Allah'tan kameralar var da neyin ne olduğu ortada. Çünkü biliyoruz, tanıyoruz. Bir kasap arkadaşımız vardı. Arkadaş da demeyelim, abi diyelim. Yaşlı başlı adam öldü gitti. Şimdi bu yirmi yedilik otobüsler var ya, yirmi yedilik otobüslerle on altılık böyle otobüsler yan yana park ederler mesela. Tam adam çıkacakken geriye hafif bir manevra yapar ya. Tam o sırada kasap kasabın tam karşısına park etmişler. Gidiyor, orada bekliyor. Adamın çıkacağı saati biliyor, servis saatini. Ne yapıyor abi? Gidiyor iki arabanın arka, arkasında duruyor. Tam arada adam manevra yaptığında au diye bağırıyor.
Bağırır bağırmaz hemen etraftakiler de ulan acaba kaza mı oldu falan. Adamı ezdi falan. Apar topar adam alıyor bunu götürüyor, check-up yaptırıyor. Bir oldu, iki oldu, üç oldu. Bu sefer esnaf da artık anladı bunun dolandırıcı olduğunu, sahtekar olduğunu. Ayda bir sürekli bu planı uyguluyordu mesela. E sonunda geberdi gitti. Orası ayrı. Herkesin gideceği yer. İşte bak böyle dolandırıcılar da var. Bunlara karşı dikkatli olmalı. İstanbul ve Ankara'yı kaybeden A K P, Ankara'da Mansur Yavaş'ı yavaşlatmak için, halkın gözünde suçlu duruma düşürmek için ASKİ'yi batırmaya karar verdiler. Bu haberi duymuşsunuzdur arkadaşlar. A K P yüzde elli suya indirim istiyor. Tamam mı? Yani diyor ki sen diyor zaten diyor ülkede diyor ekonomik kriz var diyor. Heh. Zaten belediyelerin durumu ortada diyor. Sen diyor iyi güzel hizmet ediyorsun diyor. Bu diyor benim oylarımı gitgide düşürüyor. Bir sonraki dönemde ben kazanamayacağım senin yüzünden. Bak sana nasıl oyun oynuyorum. Biz A K P olarak mecliste çoğunluğuz. ASKİ'de işte suya yüzde elli indirim yapıyoruz. Heh. Mansur Yavaş'ın eli kolu bağlı, suya yüzde elli indirim yapılıyor. Orada Ankara'daki millet suyu yüzde elli indirimli kullanıyor. Böylelikle de ASKİ batıyor. Battıktan sonra da Erdoğan seçim meydanlarında ne diyor? Bunların belediye başkanı ASKİ'yi batırdı diyecek. Tamam. Kahramanmaraş'ta C H P ve İYİ Partililer. Madem Ankara suyu yüzde elli indirimli kullanıyor, biz de imzalıyoruz kardeşim. Biz de suyu yüzde elli indirimli kullanmak istiyoruz. Kahramanmaraşlılar suyu yüzde elli indirimli kullansın diyor. A K P reddediyor. Ankara'da suyu yüzde elli indirimli kullandıran A K P Kahramanmaraş'ta niye reddediyor? Yani Ankaralı'nın canı canda, Kahramanmaraşlı'nın canı hıyar mı? Ey Kahramanmaraşlılar! Ey Kahramanmaraşlılar! Siz bu haberi duyduktan sonra suyu yüzde elli indirimli kullanmak istemez misiniz? Yani ben belediye başkanına bu soruyu sormanızı isterim. Hayırdır baba? Ankaralı kullanıyor da biz niye kullanmıyoruz baba? Ankara'nın başında kahraman yok. Bizim başımızda kahraman var bak, Kahramanmaraş. <laughs> Ya işiniz gücünüz alavere dalavere. Yani istediğiniz yerinizi yırtın. Gene de Mansur Yavaş'ı Ankara'da oyunu düşürüp önündeki seçimleri kaybetmesine sebep olamazsınız. Bu yaptığınız şeyler sadece sizin puanınızı düşürür. Başka da bir işe yaramaz. Artık Ankara'yı unutun yavrum. Ya boş ver baba. Üstüne bir bardak çay iç. Bak bak. Ha, ha çay bak. Bak.
Helal.
Tamam. Peki siz bu e, bebek mamalarını nereden temin ediyorsunuz?
Dışarıdan alıyoruz, Suriyelilerden falan alıyoruz.
Efendim Suriye'deki savaştan kaçan Müslüman kardeşlerimiz Suriyelilere devletimizin vermiş olduğu bebek maması, süt ve benzeri şeyler. Bunların içine bebeklerle ilgili her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu Suriyeliler bu bebek mamalarını hayvan çiftliklerine satıyor. Evet, haberi çıktı. Bir çiftçi kardeşimize gitmiş mikrofon uzatmışlar. Çiftçi kardeşimiz diyor ki biz bunları Suriyelilerden alıyoruz. Bebek maması. Bebek mamasını Suriyeli götürüyor, çiftliğe satıyor. O kadar vicdansız, o kadar... Neyse. Ulan sen kendi apartmanında bir Suriyeli olsa, bir muhtaç olsa, ki var benim çevremden bildiğim, duyduğum, aynı apartmanda oturan, maddi durumu kötü olanlar var, tamam mı? Suriyelilerden. Artık yardım alıyorlar, almıyorlar bilmiyoruz. Bunlara o apartmandakiler destek oluyorlar çoluğuna çocuğuna. Bu bebek mamasını, sütü mütü bunları alanlar da ne yapıyorlar? Götürüp hayvan çiftliklerine satıyorlar. Oğlum versene bir Türkiye, bir Kürt'e, ne bileyim aynı ülkede yaşadığın maddi durumu kötü olan birine. Herkesin çoluğu çocuğu var. Niye götürüp hayvan çiftliklerine satıyor? Ondan sonra da vay efendim zaten o parayı Avrupa veriyor da. E Avrupa verdiği için biz onları ona veriyoruz. Tamam o zaman kardeşim. Gidelim Suriye'den kimlik alalım. Gelelim Türkiye'ye, Avrupa bize de para versin. Vallahi billahi Avrupa bizim neyimiz eksik abi? Böyle bir saçmalık var mı ya? Böyle bir saçmalık var mı ya? Allah aşkına ya. Bir güne bir gün sen bir çocuğuna bir süt, bir mama, bir şey yardım doğru düzgün yapmış mısın? Bu adamlara yardım yapıyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki Avrupa veriyor. Ya bir kere aklın, beynin çalışsa, bir, biraz kafayı kullansan lan kardeşim. Bunu, bu parayı Avrupa veriyor ama benim insanım da muhtaç. Ben oy derdindeyim. Oyu düşünüyorum. Önümde seçim var. Ve ben bu seçime giderken Avrupa'nın bu verdiği parayı kendi vatandaşıma da kullanayım. Elin Suriyelinin çocuğu çocuk da senin ülkende kimlik verdiğin, sana vergi verenin çocuğu çocuk değil mi? Bunu bile idrak edemiyor ya. Bunu bile idrak edemiyor yani. Evet arkadaşlar, haberlerin sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Efendim dün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan izleyebilir. Videolarımızı beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Allah'a emanet, inşallah yarın görüşürüz.